Ya siz bittiniz bak. Sayıyorum baştan.
Say.
Utku, o C H P gençlik kollarındaki Medyascope, Ruşen Çakır, onun oğlu yarra yediniz siz. Amına koduklarım size. Yarra yediniz oğlum siz.
Evet. Şimdi gelelim arkadaşlar hayatın gerçeklerine. Bir bakın, tipsiz orospu çocuğu. Amına koydumun Hakan Balamir'i. Bu nasıl tip lan bu? Bu ibne amma am göt yalar moruk. Buna var ya. Buna var ya moruk. Harbiden buna göt yalatacaksın. Bunun anasını avradını sikeyim ben. Paspas çeker bu göte amına koyduğumun evladı. Şunun tipine bak lan.
İyi dinle, iyi dinleyin, iyi dinleyin. <laughs> Amına koduklarım.
Senin sikeyim ben. Yılan gibi kafası var orospu çocuğunun. Şunun tipine bak ya. Fak koymuş. Senin ananla karşılıklı oturayım da ay çekirdeği yiyeyim. Amına koyduğumun gavatı seni. Tipsiz pezevenk seni. Şeklini siktimin oğlu. Beri bak beri beri. Amına koyduğumun ala gavatı boynuzlu pezevenk. Bıyıklarına zeytinyağı süren amına koyduğumun namlu beri bak.